Evet canım, dinliyorum.
Hiç. Hiçbir şey demiyordum. Sen arkadaşını bekletme. Görüşürüz. Yani hoşça kal.
Hadi Utku.
Ya çok özür dilerim Buket. Seni de buraya kadar yordum ama az önce annemler aradı. Bileti gidip onaylatmam gerekiyormuş. Bir de buradan özlediği birkaç şeyin siparişini verdi. Partiden önce ayarlamam lazım. Yarına vaktim kalmaz. Taksi!
O da doğru.
Görüşürüz.
Belki de haklısın. Neyse akşama görüşürüz o zaman.
Sağ ol. Hoşça kal.
Huysuza böyle bir ders lazımdı kızım. En iyisini yaptın. Benim de içim içimi yiyordu meseleyi seninle konuşamadım diye. Ama söz verdim bir kere. İyi ki Armağan anlatmış. Çok rahatladım. Çok üzülüyordum bu duruma. Gönül koymadın inşallah bana.
Ya Bade abla, ben seni bilmiyor muyum?
Annenle baban olsa bir kez daha gurur duyarlardı seninle bugün. Huzur buluyorlardır. Canım benim.
Bade!
Efendim.
Tansiyon ilacımı verir misin? Kızları mahkemeye verecek olsam şimdiye kadar çoktan verirdim. Benim niyetim müşkül durumdaki bu çocukları ezmek değil elbet. İnandığım doğrular ışığında Utku'nun yanlış yapmasını engellemek. Sandığınızın aksine benim de bir kalbim var Bade. Sadece onunla mantığı birleştirecek kadar yaşadım, gördüm. Geçici heveslerin insana hayatı nasıl zehir edebileceğine defalarca şahit oldum. Yaptıklarım, bunca yılın yaşanmışlıklarından sonra hepsinin iyiliği için yapmam gerekenler. Şimdi beni yalnız bırakabilirsin.
Alo. Ha Utku. Ne yaptın? Biletini onaylattın mı?
Yoldayım amca. Birazdan onaylatacağım. Bir değişiklik yok. Gidiyorum. Merak etme.
Beyefendi yeni sevgili bile yapmış kendine. Kızla gözümün önünde öpüştü bir de utanmadan.
Ne kızı iki günde Armi? Utku sana çok aşık görünüyordu.
Ancak görünüyormuş işte.
Keşke seni hafifletecek bir şey diyebilsem. Canı sıkma diyeceğim ama o da çok saçma olacak. Dilediğin gibi yaşa acını, içine atma ne olur. Ağlayacaksan da ağla. Sen katısındır bilirim. Şimdi ağlamamaya çalışırsın.
Boş ver abla ya. Gözyaşıma yazık. Hadi sen bir de beni takma kafana, atlatırım.
Ben kendi mallığıma yanıyorum. Başka bir şey değil. Hayatımda ilk defa böyle bir kazık yedim. Günlerdir uğraşıyorum bir de. Gizli gizli gidip Boğaziçi Üniversitesi'ne başvurdum denklik için.
Oluyor muymuş peki?
Oldurmaya uğraşıyordum işte. Denklik belgeleri için okulla yazışmalar yaptım. Onları ayarladım. Bir sürü tantanayla uğraştım. Buradaki bölüme geçiş yapmam tek sınava kalmıştı ki golü yedim.
Armi insanı yolda bırakacak bir kız değildir. Ben hala bir anlam veremiyorum. Bir saçmalık var ama ne?
Yok abi işte. İlk günden gıcık olmuştu ya bana. Demek hırs etti kendince, intikam aldı.
Bu böyle içime sinmiyor benim. İzin ver bir de ben gidip konuşayım Armi'yle. Bir nedeni olması lazım mutlaka.
Sakın Ali. Aracı koymuş durumuna sokma beni lütfen. Biz nedenleri nasılları konuştuk, hallettik, bitti. Bundan sonrası bavulları toplayıp gitmek.